Merhaba. Bugün kendini erilleştirmek zorunda kalan kadınlara seslenmek istiyorum. Vaktinde küçük bir kız çocuğuyken kalbi kolay kırılan, nazik, e, ufacık bir kız çocuğu olmak hayata karşı, işte insanlara karşı zor geldiği zaman o kız çocuğu vakti geldiğinde kendini daha sert, daha güçlü, hayata karşı daha sağlam ayaklarının üstünde durabilen bir insan olabilmek için eril yanlarını güçlendirmek zorunda kalıyor. Ve e, ilerleyen zamanlarda da şimdi fark ediyor. E, kendini suçlamaya ve e, neden bu kadar erilleştim diye kendine öfkelenmeye başlıyor. Buna hiç gerek yok. E, çünkü her şey olması gerektiği gibi. O çok kırılgan, çok nazik halinde kalsaydın e, hayatın karşısında tutunamazdın belki. İhtiyacın vardı erilleşmeye ve zaman içinde e, rol modellerin annen, anneannen veya babaannen, çevrendeki öğretmenler, çalışma arkadaşların e, daha erilleşmiş kadınlardan oluştu. E, ve sen de o şekilde şekillendirdin kendini. Fakat bunu fark ettiğimizde, yetişkinliğimizde artık e, aşırı eril olmaya ihtiyacım yok kararı alabildiğimizde tekrar dişiliğimizi düzeltebiliriz. Ve e, kırılgan halimizi de, erilleşmiş halimizi de olduğumuz gibi kabul edebilirsek eğer çok daha kolay dönüştürürüz. Hiçbir şeyi reddetmek işi kolaylaştırmıyor. Bu durumda kendimizi yargılamayı, eleştirmeyi, kendimize karşı çok sert olmayı bırakıp kendimizi olduğumuz gibi kabul edeceğiz ve mümkün olduğu kadar da dönüşmeye kendimize izin vereceğiz. Olumlama, pardon, <laughs> e, nötrleme cümlelerini açıklamalarda paylaşacağım. O cümleler size yardımcı olacaktır. Hem farkındalığımızı arttırmaya hem kendimizi daha da e, dişil enerjilerle donatmaya. Şifa olsun inşallah herkese.